Ne oldu? Neredeyiz biz? Gizemli düğmelerle mücadeleye hoş geldiniz. Nasıl ya? Neden kafesteyiz? Peki burada neden kameralar var? Birisi bizi izliyor mu? Bizi buradan çıkarın. Neden bağırıyorsunuz? Tüm eğlence önümüzde. Jillian, düğmeye bas, korkma. Doğru, düğme hiç de korkutucu değil. Özellikle Starbucks'tan lezzetli bir içecek düştüğü için. Şuna bakın, ne kadar lezzetli. Krema ile. Jillian, bunların hepsi senin için. Tadını çıkar. Sadece nefes almayı unutma ve güzel saçına dikkat et. Ve süslemek için yumuşak krem şantiden şapka. Sana çok yakışıyor. Hey, ne yapıyorsun? Vay canına. Çok lezzetli, yumuşacık. Acaba bu düğmeye basarsam ne olur? Burada ne var? Kedi maması. Hepimiz onları çok seviyoruz. Gerçi şu an bu paket senin için Nancy. Evet, kokusu mükemmel resmen. <laughs> Ama belki tadı daha iyi olur. Ton balığı tadında yağmur. Sanırım Nancy bundan hoşlanmıyor. Bir şey yok. Belki bir dahaki sefere şanslı olursun. Hmm. Tamam, şimdi yine Jillian'ın sırası. Bu sefer ne olacak? Hmm. Hmm, şu kırmızıya basacağım. Bakalım. Evet. Bu herkesin en sevdiği kola. Ve kaç tane var? Bir piramit resmen. Ay Jillian, dikkat et. Kola sana bir dolu gibi dökülüyor. Umarım kafanda bir yumruk kalmaz. Ama soğuk bir kolanın tadını çıkarabilirsin şimdi. Ya ben de istiyorum kola. Haksız ama. Pekala Nancy, sen ne alacaksın? Vay be, bu buzlu bir blaster. Bunu eşyaları dondurmak için kullanabilirsiniz. Hadi dene. Tam dolu ve buz saldırısına hazır. Sadece dikkatli ol. Ay! Vay be, dondurulmuş kola daha da lezzetli. Gerçek dondurma gibi. Jillian, ver tadına bakayım. Kolanı dondurdum. Hayır mı? O zaman dayan. Süper ışınım seni buzlu bir heykele dönüştürecek. Heh, şimdi seninle kış parklarını süsleyebiliriz. Bu arada Julian buz halinde dururken bakalım onu ne bekliyor. Evet, kakao Nesquik. Mis kokulu ve sıcacık. Kar kraliçemiz Jillian'ı eritmek için tam da gereken.
Baksanıza işe yaradı. Güzel bir çikolata dışı. Daha iyi ne olabilir ki? Aa, nasıl da iyi. Of ya. Nancy, senin blasterin çoktan tükendi. Bir daha kimseyi donduramayacaksın. Jillian, düğmeye bas. Burası çok ilginç. Her seferinde yeni bir sürpriz. Şimdi ne olacak? Vay canına, bunlar yüksek teknoloji gözlükler. Şş, bu özel hizmetlerin gizli bir gelişmesidir. Bu sadece gerçek ajanlarda oluyor. Onları bir süreliğine ödünç alacağız. Challenge için neler neler yapabiliriz. Yakala Jillian. Sadece dikkatli ol, değerli eşya. Vay canına, sanki bir bilgisayar oyunundayım. Vay be, bunlar ipucu mu? Şu gülen yüzü düğmeye basacağım. Sanki lezzetli bir şeyle karşılaşacağım. Haklısın. Bu büyük tatlı karamelli patlamış mısır kovası tamamen senin. Çıtır çıtır. Keşke şimdi onunla sinemaya yeni bir aksiyon filmine gidebilseydik. Ama film olmasa bile yapacak çok şey var. Bir sürü patlamış mısırla başa çıkmak mesela. Vay canına. Bir sürü var ya. Hepsini yemek istiyorum. Ve buna basacağım. Bakalım senin ne bekliyor? Bir sürü rengarenk Skittles. Onları çok sevdiğini biliyorum. Ama gözlüklerini gözlerinden çıkarmaman daha iyidir. Böylece daha iyi olacaksın. Ne kadar lezzetli. Aynen. Peki bu düğme bizim için ne hazırlıyor? Sabırsızlıkla bekliyoruz. Vay be, bu devasa bir paket yumuşacık marshmallow. Ne kadar lezzetli. Jillian, sen çok şanslısın. Hepimiz şimdi yeniden yerinde olmak isteriz. Tadını çıkar. Ah evet. Çok yumuşacıklar. Ya bunları sonsuza kadar yemek isterim. Hey, benimle paylaşabilir misin? Zaten çok fazla şeker aldın. <laughs> Tamam, sen yeşile bas. Acaba beni ne bekliyor? Seni üzmek istemiyorum Nancy ama sana tatsız tuzlu balıklar verildi. Ay, ne koku ama. Yine de belki hoşuna gider. Sonuçta hepimizin farklı zevkleri var. Birileri tuzlu şeylere bayılıyor. Yani hoşuna gitmiyor sanki. Ama bir şey yapamayız. Bunlar bizim meydan okumamızın kuralları. Herhangi bir şey alabilirsin. Jillian, beni kandırdın. Gözlüklerini bana ver.
Onlarla ne gördüğünü merak ediyorum. Vay be, her yerde ipuçları var. Çıkış düğmesine basayım. Bu korkunç balıktan sonra eve gitmek istiyorum. Aa, ne oldu, yardım edin. Kafesim şimdi beni yiyecek. No, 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 please. Of, vay be. <laughs> Kendini görmeliydin. Julian, şimdi senin sıran. Düğmeyi seç. Ama ipucu olmadan. Hmm, acaba ne olacak? Ah, evet, sevgili Nutella'mız. Çok tatlı. Çikolatalı ceviz şelalesinden daha iyi ne olabilir? Hadi baksanıza, yumuşacık ve çok lezzetli.
Oh my God!
Julian, şimdiye kadar en iyi tatlıları sen aldın. Ya yine o kazandı. Nancy, seni ne bekliyor acaba? Tatlı jelibeli şekerleri. Ne kadar harika. Gerçi bir aksilik var. Bu şekerlerin çok farklı tatları var. Ve hepsi güzel değil. Ne düşeceğini hiçbir zaman bilemezsin. Ne kadar ilginç şekerler bunlar. Tadına bakayım. E hadi Nancy, nasıl acaba? Vay canına, bunlar sihirli şekerler. Nancy, neredesin? Hey, kaçtı ve bana bir şey söylemedi mi? Ya arkadaş mı diyor kendine? Nancy, nereye saklandın? Beni kimse görmüyor. Hey, burnun var. Ee, burnum. Ay. Sen buradasın. Görürsün sen. Şimdi sana ulaşacağım. Ya neredesin? Çık dışarı. Aa, bu palyaçoda ne var? Evet, bu kafesin anahtarı. Oley, çıkabildim. Tamam, şimdi Jillian.
What?
Çabuk dışarı çık, hadi koşalım. Güle güle kötü palyaço. Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Hmm, çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım.
Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmamla ağzım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha ayakta yemek yemenin bir yolunu buldum. Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu? Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Of, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. O da ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no!
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim. Bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak. Hayır. Sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım. Yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır, istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzından bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza.
Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Ve yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana. Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Julie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın. Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerine döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim.
Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. TikTok'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam. Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Julie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Kahretsin, hiç tik takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın. Yaşasın, filmdeyiz. Yavaşlayın, durun. Biletlerinizi gösterin.
Hmm.
Evet tabii ki. Jack, hadi çıkar. Biletler mi? İşte burada, lütfen alın. Görünüşe göre sorun yok. Lütfen içeri gelin. Çok teşekkürler. Film başladı. Hemen oturun. Ne heyecan verici bir hikaye, harika. Bu arada patlamış mısır çok lezzetli. Evet, ben de sevdim. Film bomba gibi. Peki neden patlamış mısırla uğraşıyorum ki? Hepsini bir kere de yiyebilirim işte. Bitti. Her zaman acele ediyorsun Chelsea. Jack, neredeyse dolu bir kovan var. Ben biraz alabilir miyim? Ne yapıyorsun? Çek ellerini. Tüm patlamış mısırımı döktün. Çocuklar, siz iyi misiniz? Sanırım dışarı çıkmanız gerekiyor. Hadi kalkın. Size yardım edeceğim. Bu filmden kopmak imkansız. Hey, bizi nereye götürüyorsunuz? Yemek yemeyi sevdiğinizi görüyorum. Bu yüzden size meydan okumaya katılmanızı öneririm. Bizi neyin beklediğini bilmiyorum. O kartlar, bakalım. Pekala, yavaş yemek yemem gerekecek. Ben de çabuk, bunu severiz. Altın orta fena değil. Peki bizim için hangi yemeği hazırladılar? Noodle harika. Çok lezzetli görünüyor.
Denemek için sabırsızlanıyorum. Ben başlayayım. Bakalım burada ne varmış. Evet, çubuklar. Muhtemelen onları açmamız gerekiyor. Böyle nazikçe, yavaş yavaş. Neden acele edeyim ki? Görünüşe göre bu uzun sürecek. Sanırım şimdilik başlayacağım. Aptal çubuklar, onları hiçbir şekilde ayıramıyorum. Ay, neredeyse dişlerimi kırıyordum. Sen sadece zayıfsın. Hayır, başarabilirim. Hey, acıtıyor. Tam alnımdan vurdun. Üzgünüm, bu bir kazaydı. Bir çubukla nasıl yiyebilirim ki? Erişte almaya çalışacağım. Ee, bu kötü bir fikir. Ne kadar güzel düz çubuklar.
Oh no!
Beni bile yakında yemeye başlayacak ve ben hala açım. Tamam, bundan bıktım. Bir çubuğa ne kadar erişte sarıldı? Neden? Bunu daha önce hiç düşünmedim. Lezzetli mi? İnanılmaz resmen. Şimdiye kadar denediğim en iyi şey. Mary nasıl? Bu çubuklar beni büyülüyor. Bence onları rahatsız etmemeliyiz. Hadi eriştelerimle ilgileneyim. Peçeteye ihtiyacım olacak. Şimdi başlayabilirim. Bakalım çubuklarla nasıl başa çıkacaksın? Onları neden attın?
Hmm.
Onlara ihtiyacım yok. Çatal ve bıçağı olsa daha iyi olur. Bu daha kolay olur. Pekala başlıyorum. Of ya, erişteler sürekli düşüyor. Çatal ve bıçak da benim için uygun değil. Başka bir şey bulmalıyım. Bir fikrim var. Böyle yiyeceğim. Şimdilik harika gidiyor. Hepsi bu. Başardım. Kutu boş. Aferin sana. Tebrikler. Mary'nin işleri nasıl? Oo, noodle. Ne zamandır onu denemeyi hayal ediyordum. Sonunda ağzımda. Bu enfes resmen. Hadi Mary'nin yemeğini çalalım. Hiçbir şey fark etmeyecek. Nefis. Her anın tadını çıkarmak istiyorum. Garip. Eriştelerim nereye kayboldu? Siz bir şey gördünüz mü? Ay, acıyor. Hak ettiğiniz de bu. Bir dahakine başkalarının yemeğini almayacaksınız. Haklı. Yeni tur. Bakalım burada ne varmış. Yine yavaş mı? Pekala, ben buna alışkınım. Orta hıza karşı değilim. Ve ben hızlı oldukça memnunum.
Come on!
Bakın çocuklar, bu pizza. Vay canına, içinde bir sürü peynir var.
Hemen iştahım açıldı. Çok heyecanlıyım. Konuşmayı kes. Hemen başlayalım. Her zamanki gibi ilk ben oluyorum. Acele et Mary. Bu parçadan başlayacağım. Onu diğerlerinden daha çok sevdim. O peynirin ne kadar güzel olduğuna baksanıza. Chelsea, sonsuza kadar beklemeye hazır değilim. Bence bu parça çok küçük. İki tanesi tam gereken. Ne iştah açıcı. Pizza yani parmaklarını yersin. Bence az olmayalım. Tüm parçaları bir araya getirip birlikte yiyeceğim. Pizza sandviç oldu. Harika.
Jack, bu ne hız ama? Senden öğrenecek çok şeyim var. Bravo.
Daha hızlı yiyebilirdim ama lezzeti biraz uzatmak istiyorum. Şimdi sen Chelsea.
Ne yapacağım? Buldum. Bu pizzayı ruloya çevireceğim.
Harika bir fikir.
Şimdi birkaç saniyede halledebilirim. Bir şeyler ters gitti. Pizza ağzıma sıkıştı.
Endişelenme, sana yardım edeceğim.
Teşekkürler, sıramıyordum. Beni kurtardın. Mutluluk anı yaklaşıyor. Pizza neredeyse ağzımda. Nereye gitti peki?
Ups, düşmüş galiba, artık kurtulamaz.
Geriye sadece bir parça hamurum kaldı. Üzüldüm. Yine de hiç yoktan iyidir. Tamam, işim bitti. Her zaman şanslısın Mary.
Oh no.
Bunlar kaktüs mü? Onlar dikenli ama. Onları nasıl yiyeceğimi anlamıyorum.
Korkuyorum, dilimi delmek istemiyorum.
İğrenç görünüyor. Bunun lezzetli olduğunu sanmıyorum ama ben bir darbe almaya ve başlamaya hazırım.
Bizim için sakıncası yok. Bol şans Chelsea.
Önce bu kaktüsün ne kadar dikenli olduğunu kontrol etmem gerekiyor. Bana biraz zaman verin ve her şeyi öğreneceğim.
Korkarım uzun süre beklemek zorundayız. Başla Mary.
Peki, deneyeceğim. Ay dilim. Çok acıtıyor.
Chelsea, şuna bak.
O kadar kolay pes etmeyeceğim. Şimdi bu kaktüs görecek.
Sıcak olacağını hissediyorum.
Haklısın Jack ama kendisi istedi. Böyleyse daha iyi.
Senden böyle bir şey beklemiyordum Mary. Korkuyorum. Alın beni buradan.
Sen çok etkileyicisin Jack.
Vay canına. Ondan iyi intikam aldın.
Çocuklar, çok gürültü var. Orada neler olup bittiğini anlamıyorum.
Dikkatini dağıtma Chelsea. Aksi takdirde asla bitiremezsin.
İşte yüz yüze karşılaştık. Ne kadar acı.
İğrenç.
Bu tadı hayal etmekten korkuyorum.
Yakında onu kendin hissedeceksin. Başlayabilirsin Jack.
Önce Chelsea bitirsin. Hadi Chelsea, acele et. Biraz daha hızlı ol. Görünüşe göre çıkış yolu yok parmağım. Çok acıtıyor. Sanırım iğneyi üfürdüm. Tekrar deneyeceğim. Bu çalışıyor. Harika. Kaktüs tamamen temiz. Şimdi deneyebilirim. Mel haklıydın. Bu hiç hoş değil. İğrenç bir şeye tükürüp dilimi yıkamak istiyorum.
Seni nasıl da anlıyorum. Kaktüse neredeyse yaklaştım. İşte karşılaştık. Aa, hayır, ne kadar acı.
Her şeyi geç anlıyor.
Bir fikrim var. Tüm iğneleri makasla keseceğim. Biraz zorlamaya ihtiyacım var. Oldu.
İşte yine uzun sürecek.
Sanırım cımbız kullanmak daha iyidir. Sana yardım edeyim Chelsea.
Ben de jilet öneriyorum. İğneleri kesmenin en hızlı yolu bu. İşe yaradı. Teşekkür etme Chelsea.
Geriye bir iğne kaldı. Tamam, onunla başa çıktım.
Hadi ama Chelsea, sana inanıyoruz.
Bunu neden yaptın Jack?
Sana biraz yardım etmek